Çok merak ediyorsunuz. Az önceki bölümde ben uçak modunu açmayı unuttuğum için aradılar. Bakın ben o videoyu silmek zorunda kaldım. Yani telefon numarasının gözükmesini istemem. Akrabalarımın. Bunları hemen şuraya koyayım. Şimdi önceki bölümde ben bir iki üç bilgi vermiştim. Neyse. Ya bu arada kardeşim senin yorumunu attım da ben gelmek istediğim şeyi. Yok, bu orijinal değil. Şimdi buraya sabah gelmemiz, sabah değil akşam gelmemiz gerekiyor. Şimdi aha. Skeleton. Hayır hayır hayır. Belki canım az, canım az. Can bas. Hadi çıkamıyorum, dur, çıkamıyorum zaten. Çıkamıyorum, bekle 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 bekle. Öldüm öldüm öldüm. Tamam, kesin. Kesin öldük. Kesin öldük. Hazır değilmişiz. Hazır değilmişiz. Hazır değilmişiz. Hazır değilmişiz. Lanet olsun, lanet olsun, öleceğim. Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. <laughs> Öldüm be. Yapamadım. Olmadı. Ah, birazcık daha item ihtiyacım vardı ya. Itemlarımı güçlendirmem lazım. Bakayım, tamam. Şimdi. Bölüme bir boss fight'tan başladık ama olsun. Neyse. Şimdi o silmem gereken bölümde neler olduğundan bahsedeyim. Aslında pek fazla bir şey olmadı. Şöyle bir kılıç yaptık. Ondan sonra ne bileyim. Brain of Cthulhu'yu kesmeye çalıştık. Kesemedik. Oradan da zaten Dungeon Guardian bizi öldürmesin diye az önce gördüğünüz Skeleton'la kapışmaya çalıştık. Ama ona da öldük. Bu bölüm alayını öldük yani. Ama merak etmeyin, şu an aklımda benim güzel bir plan var. Şimdi ben 1 2 3 şey yapacağım. Brain of Cthulhu'yu bu sefer kestirdim ha. Ya Brain of Cthulhu şeyleri alta çevirmem gerekiyor biliyorum da. Şimdi gereken torbalar vardı. Yani torba yapmamız gerekiyor Brain of Cthulhu'yu çağırmak için. 30 tane torba, birazcık da şeyler var şunlardan. Bunlardan zaten yeteri kadar yok. O craft table güzel. Tam artık kemik malzemeleri yapabiliriz. <clears throat> Her kata bir craft table koymak ne kadar mantıklı bilmem de. Neyse şimdilik. O zaman ben Brain of Cthulhu'yu kesmek için yer falan yap. Aa, ben daha ben potları içmeyi unuttum. Ah be. Ah benim kafam.
Potlarım var değil mi benim? İçimi unuttum onları ben. Aga be, aga be, aga be, aga be. Neyse şimdi o zaman ben buraya yine yer falan yapmam gerekiyor ama ve lakin şimdi ben Brain of Cthulhu'ya yaramış yani mount istiyorum yani bir tane mount kazanayım diyorum. Benim çocuklarım ayarım aldım aldım. Var bir tane. Şimdi mount ne işe yarıyor? Gereken malzemeler bende var mı? Ama ve lakin onları bulacağız. Bir tane yakut, 5 tane şeyden bir tane taç yapacağım. 5 tane altın barla, gold barla. Bir tane taş tac yapacağım. Bu tacı giyip de hadi. Bu tacı giyip de zaman altarı var. Bir dakika, benim için altarı var? Zaman altarı var. Corruption altarı var. Ben zaman altarı var. Benim için altarı var. Kaç kaç. Kaç geliyor. Aa! Çığlık attım. Ya bu arada ben bir iki üç tane cam bulmuştum. En önceki bölümlerde madene girdiğimiz zamanlarda. Ya bu arada şu an madenden topladığımız itemlardan zırh yapmak peşinde değiliz. Çünkü artık o zırhlara gerek duymuyorum. Yani şu an öyle zırhlar gerek yok. Aha. Ne güzel. Bas hacı. Yanımda maden arabası vardı sanırım benim. Değil mi? Kullanabiliyorum diyeceğim de. Hacı şunu öldür. Zıplayamıyorum, uçamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Doğru şunu şöyle. Ana dondurma beni Medusa bir daha. Medusa! Bir dakika, bir dakika. Hacı son saniye zıplayacaktım da olmadı, zıplayamadım. Bir dakika. Ben oraya zaten gelmişim ya. Üf, şimdi fark ettim. Af, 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 af. Neyse. Bari canım 400 oldu. Güzel. 400 canım da idare eder. Şimdi. Bu arada burası benim cidden çok hoşuma gitti ya bu yer.
Orada bak. O saniyede gözükeni görmüyor musunuz de? Orada şey vardı. King's Island çağırma ekibinin bir anda emojisi çıktı da. Neyse. Şimdi. Hadi ben sana söyleyeyim. Yanalım bu envantere bak. Bağımlılık yapmış. Envantere bakmadan duramıyorum. Şimdi size durumu kesmek için bu zırhtan daha yerine buranın kutu kesmek için gereken zırhı kendim tasarlayacağım. Ama lakin bu bölümde size ben bir iki üç şeyden bahsedeyim o zaman. Bir dakika, hemen. Evet, şimdi bahsetmek istediğim şeyler şunlar. Şimdi <clears throat> önceki bölümler, yani bundan önce attığım bölümde bir arkadaşım tam söylemiş ki Terraria'yı orijinal mi istedin, para vererek mi istedin yoksa parasız mı yükledin? Ya bunun cevabı evet değil, hayır, maalesef param yok. Bu kanalın zaten başarılı olup para kazanacağını düşünmüyorum yani. Eğer kanaldan para kazanabilirsek bu sayede paralı oyunları otomatik olarak indirip onun videosunu çekebilirdim. Ama lakin ben de öyle bir şans yok. Yani olmaz. Ama 7 arkadaşım da var. Baya baya YouTube'da baya baya kendini geliştirdi. Neyse. Ona helal olsun diyeyim de. Şimdi. Önceki videonun birinde o videoyu ben bakmamışım. Şu andan itibaren yorumlara bakmaya başladım. Bu videodan itibaren yorumların hepsine bakmaya başladım. Neyse şimdi. Demiş ki ben de SP Vakfı Android APK videosunda diyor ki bir sayıda durdu. Ben dedim ki ona duraklat ve başlat tuşuna duraklat, ondan sonra tekrar başlat tuşuna tıkla. Bu sayede o sorun çözülür. İşte şimdi. Beyler, bir de size son bir bilgi daha vereyim. Veya vermeyeyim, neyse. Bu bölüm bu kadar da boş bölümler. Direkt geziniyoruz. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.